Peki yine çokça sorulan hisselerden SASA var.
Evet, Sasa'da yani çok önemli yatırımlar var. Büyüme hikayesi var. Bu tabii halen daha sürüyor. Devam da yani ediyor. Sasa tabii yine orada da ifade edeyim. Yani 5 yıl önce Sasa çıkıp işte biz bunları yapacağız, biz bu yatırımları yapacağız. Ciromuz işte ne bileyim 2022'de 20'de bu olacak, 21'de bu olacak, 22'de şu olacak diye çok net bir harita verdi yani aslında adamlar bundan 4 yıl önce. Ve tabii o zamanlar bu zamana Sasa'da çok inanılmaz bir yükseliş oldu. Yani 40 kat gibi bir rakamlar var ortada. Çok ciddi önemli bir şey var, yatırım var. Sasa'da ama halen daha hikaye sürüyor. Halen daha yeni yatırımlar var, devreye alınıyor. Ve asıl büyük olan o petrokimya yatırımı, yani 2027'den sonra devreye alınması icap eden yatırım. Henüz o yok. Yani şu anki fiyatlamalarda o yatırım şu anda yok zaten ama mevcut yatırımlarla birlikte Sasa şu anda 40-42 liralarda. 32 FK'da tabii bir işlem görüyor. Yüksek bir fiyat kazanç. Piyasa değeri, defter değeri çarpanı 14,5'larda. Bu da yüksek bir fiyat. Yani 14,5 olman için senin %140 gibi bir öz sermaye karlılığına sahip olman lazım. Ama burada da yine aynı Hektaş gibi önden yüklemeli bir kar var. 2.3 milyar TL gibi bir kar yazıldı 3 aylıkta. Bu karın tabii 1,5 milyarı vergiden gelen kardı. Yani vergi geliri yazdı. Aslında vergi öncesi karı 820 milyon TL'ydi ki bu da çok çok iyi bir kardı. Sasa'da bu karlılık daha da artacak, gidecek, yükselecek. Ben açıkçası hani bir yıllık vadede bu karlılıkla beraber, yani bir yıl veya daha uzun vadede Sasa'nın hani 100 TL gibi bir rakamları zorlayabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü halen daha ciddi de bir hikaye var burada. Hani Sasa yatırımcısının biraz daha sabırlı olmasında fazla yarar var. Ama yani şirket şu ana kadar kendini ispat etti. Söz verdiği pek çok yatırımı yaptı ve bunun karşılığını aldı. Çok ciddi bir gelişim sergiledi ve bu halen daha da sürüyor. O nedenle hani bence uzun vadede yukarı doğru daha gidecek yeri var ama sabırlı olana diyeyim. Bu şekilde de Sasa'yı bitireyim.
Peki.